MAS 78T'nin yanındayız. Halil Bey bize bu türün detaylarını anlatacak. Halil Bey, söz sizde.
Evet, şimdi mısır tarımında girdilerin hepimizin bildiği gibi girdiler yüksek oranda gün geçtikçe yükseliyor. Bu nedir? Gübredir işte, elektrik masrafıdır, su masrafıdır. Bu girdilerin yükselmesi sebebiyle çiftçinin mutlaka ve mutlaka bir alanda yüksek verim alması gerek ki çiftçi kendini kurtarabilsin.
Doğru.
Böyle bir durumda çiftçi yüksek verimin nasıl alabilir? İlk önce bir düzgün bir tarla hazırlığı yapması gerekir ve arkasında düzgün bir tohum seçmesi gerekir. Tohum seçimini yaparken mutlaka ve mutlaka birinci ürün bölgesinde havaların soğuk olmasından dolayı soğuğa karşı dayanıklı çeşitlerin olması gerek ki tohumu ektiğinde erken dönemde çıkış yapsın ve erken dönemde çıkış yapan bir bitki mutlaka ve mutlaka verime yansıyacaktır bunun etkisi. Yoksa normal şartlarda bölgede bazen gördüğümüzde çıkışların düzenli olmadığını görüyoruz. Tarlada boşlukların olduğunun farkına varıyoruz. Çiftçi o boş tarlaya her ne kadar gübre ve su verse dahi çeşit bir potansiyelin üstüne çıkmıyor. O yüzden önemli olan tarlada yeterli miktarda bitki ve aynı anda çıkış yapmış olan bitkilerin olması gerekir. Bu birinci kuraldır. Ondan sonraki dönemde ise bitkinin gelişimi, kök ve kök boğaz hastalıklarına karşı dayanıklı olan bir bitki, ileride çıkacak olan herhangi bir hastalığa karşı, fityum ve fusarium gibi hastalıklara karşı dirençli olan bir bitki, verim dönemde yani hasat döneminde bu bitki yatmayacaktır. Yatmayan bitki çiftçi için mükemmel bir bitkidir. MAS 78T çeşidi çıkıştan sonra 4-8 yapraklı dönemlerde bölgedeki iklimden dolayı, havaların soğuk olmasından dolayı MAS 78T'nin soğuğa karşı olan dayanıklılığını bildiğimiz için 4-8 yapraklı döneminde yapraklarında morarma, kızarma görülmemektedir. Bu morarma ve kızarma ne yapar? O dönemde çıktığında bitkide bir stres yaşatır. Bu stres nereye gidecektir? Bitkinin 4-8 yaprak döneminde oluşturduğu koçan taslağı döneminde herhangi bir strese maruz kalırsa bu koçanın çevre sırası 16 ya da 18 olacağına bunun yerine 12-14 sıraya çıkmaktadır, düşmektedir.
MAS 78'in soğuğa karşı dirençli olması, dayanıklı olması, bu morarmanın olmaması, iyi bir koçan tasağının hazırlığı ve kalın bu şekilde 18 sıralı, 16 sıralı böyle bir koçanların oluşmasını sağlamaktadır. Bitkimizde evet MAS 78'de normal şartlarda baktığımızda koçanlar ince görünüyor olabilir fakat çevre sayısına göre ama koçan kalındır. Bu kalınlık nereden geliyor? Tanenin iri olmasından geliyor. MAS 78T çeşidinin şöyle bir özelliği bulunmaktadır. İri tane olması, iç sömeğin ince olması. Bu nedir? Bu bize verimi getirmektedir. Koçanın çevre sırasının 18 ya da 20 olması çok önemli değil burada. Bu koçandaki tane iriliğinden dolayı 16 olsa dahi yaklaşık olarak kendini 20'lik gibi gösterir. Tane iriliğinden bu kazanmaktadır. Aynı zamanda koçana baktığımızda, burada da rengine baktığımızda portakal renginde bir renk gözükmektedir. Camsı bir tane yapısına sahiptir. Bölgede normal şartlarda hani ticari olarak satışına baktığımızda mısırın camsı olması ya da şey olması satışta çok büyük bir etken değil. Fakat çiftçilerimiz tarafından her zaman istenilen durum koçanın portakal renginde böyle camsı olması istenilen bir durumdur.
Ve doluluk oranı değil mi bunlar?
Evet.
Önemli olan kriterler.
Yani doluluk oranı olarak baktığımızda koçan tam olum grubunu, tam olum dönemine gelmemiş olmasına rağmen tanelerde şişme her şey yerindedir.
Doğru.
Çeşidin şeyine baktığımızda, rengine ve şeyine baktığımızda çeşitte hektolitre gayet güzel ve bölge ortalamasının çok çok üstündedir. Çeşidin hektolitresi ideal şartlarda 75 ve 75-80 puana kadar yükselmektedir. MAS 78T çeşidinin ideal şartlarda hektolitresi 75-80 olup 1000 tane ağırlığı 400-450 gram gelmektedir. MAS 78 çeşidinin koçanını da gördüğümüz gibi ve aynı zamanda bölgeye adaptasyonunun yüksek olması, toprak seçiciliğinin olmaması bu MAS 78 çeşidinin bölgedeki çiftçilerimize uzun yıllar hizmet edecektir.